Biz neredeyiz?
Biz şu anda deniz kenarındayız.
Ne yapıyoruz?
Şu anda biz video çekiyoruz.
Ne videosu çekeceğimizi biliyor musun?
Evet.
Ne çekeceğiz?
Biz denizden sonra saçlarımızı nasıl toplasın?
Saçlarımızı nasıl toplarız videosu. Senin sen saçlarını nasıl toplamışsın? Bakayım. Hmm, çok güzel olmuş. Ben de senin gibi toplayayım o zaman böyle. Olur mu?
Olur.
Güzel olur mu?
Evet.
Biz bugün denizden çıkınca saçlarımız dağınık gözüküyor diye nasıl toplarız videosu çekiyoruz.
Evet.
Evet. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Herkese merhaba diyelim mi?
Evet.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Saçımızdaki bandanaları bugün nasıl yaptığımızı size anlatacağız.
Evet.
Ben Gökçe.
Ben Su.
O zaman bizi izleyin. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlıyoruz.
Başlayalım. <laughs>
Benim en sevdiğim şalım bu. Uzun, bayağı uzun,
Ve bayağı büyük.
bayağı büyük. Bazen bunu paraya olarak bile kullanıyorum.
Ve atkı.
Atkı, evet, atkı olarak bile kullanıyorum. Bunu denizden çıkınca ya da çok güneşli olduğunda şapka kullanmak istemediğimde gelişi güzel, sarık gibi kafama doluyorum. Sonra sağdan soldan sıkıştırıyorum. Bu kadar basit. Sanki bir sarık yapmışım gibi sağdan soldan sıkıştırıp saçıma doluyorum ve gayet havalı bir görüntü elde ediyorum. Yine gözlüğümü takıyorum ve gene gayet havalı. Değil mi?
Evet. O neydi?
Hangisi?
Şu gözlüğün neydi? Kutu muydu?
He, bu gözlüğüm böyle bu şekilde tık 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 katlanabiliyor. Bunu mu soruyorsun? Evet, katlanabilen bir gözlüğüm var. Bu şekilde
Katlanan bilen bir gözlük.
katlanabilen bir gözlüğüm var. Sarık gibi fularımı doluyorum kafama, katlanabilen gözlüğümü takıyorum ve sahillerde çok havalı oluyorum.
Evet.
Bugün Su'yla biz bu çekimi yapıyoruz. Su, bu çekimi yaparken eğleniyor musun? Anlat bakalım, ne kadar eğleniyorsun?
Yüz seviyorum.
Biz çok eğleniyoruz. Denize giriyoruz, havuza giriyoruz.
Evet.
Saçlarımızı böyle bu şekilde topluyoruz.
Yüzüyoruz. Sonra başka bir bandanayla tekrar topluyoruz.
Evet.
Fularlarımız varsa bir sürü renk renk onları denizde değerlendiriyoruz.
Evet. Mesela böyle renk.
Nasıl? Bir sürü renkler var.
Mesela böyle renk.
Evet.
Veya böyle renk. Ama bu biraz küçük. O yüzden yapamayız.
Nasıl yapamayız? Hemen yaparız. Bak şimdi. Döndürüyoruz, döndürüyoruz, döndürüyoruz. Hop. Sonra hops. Aa, dur olmadı. Döndürdük, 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 döndürdük. Sonra bak su. Bak renkli, çok güzel oldu.
Veya böyle veya böyle veya böyle.
Bu şekilde dümdüz alıyorum. Sonra başlıyorum bağlamaya.
Diyeyim.
Bir, bir, iki, üç, dört tane düğüm atıyorum. Sonra sağa ve sola kalan kuyruklarını koyuyorum. Ve fularımız bu şekilde. Gözlüğümüzü de takınca gayet havalı bir görüntü elde ediyoruz. Evet, denizde havalı gözükmek için, biraz saçımızı toplamak için çok hızlı bir şekilde üst üste düğümler asarak böyle havalı bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Bir tokayla saçımızı topluyoruz. Topladık.
Sonra ne yapıyorduk?
Sonra fularımızı, eşarp da olabilir, üçgen şeklinde katlıyoruz. Sonra katladığımız fularımızı bir başörtüsü gibi omuzumuza yerleştiriyoruz. Daha sonra bunu tersine çeviriyoruz.
Sonra sonra bu bitince gözlük takınca daha yakışıyor.
Evet, en son gözlük takacağız, daha güzel olacak. Şimdi bu üçgenin ucunu aşağıda tutup bir tane bağ yapıyoruz, düğüm atıyoruz.
Evet.
Sonra
Sonra
bu üçgen ucu hala aşağıda kalıyor. Üçgen ucunu kaldırıyoruz, saçlarımızı düzeltiyoruz. Sıkılığını ayarlıyoruz. Tekrar bir tane daha bağ yapıyoruz.
Buranın kabarık olmasını sağlıyoruz. Hatta bu diğer kalanları da sağa sola tekrar sıkıştırıyoruz. Hatta şuralara sıkıştıracağım ben. Saçlarınız kabardı, denizden çıktınız. Kötü gözüküyor ya da kabarık görünmesini istemiyorsanız siz de bu şekilde havalı bir görüntü çok kolay bir şekilde elde edebilirsiniz. Bu şekilde gayet havalı oluyor, değil mi?
Evet.
Denizden çıktık, saçlarımız kabardı. Biz bu kabarıklığı önlemek için saçlarımızı bu fularlarla toplayacağız.
Oh.
Bakalım burayı ayna gibi kullanalım, değil mi? Bir tane bağlayacağız.
Nasıl bağlayacağız o zaman?
Böyle bak, ayakkabının bağlamasını biliyor musun sen?
Yo.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Bak böyle. Sen beni izle istersen. Bir tane böyle yaptık, değil mi? Sonra bunları da içine sokacağız.
Nasıl içine sokacağız?
Şimdi sana göstereceğim ben, benimkini bitireyim. Kulağımızı hafif açacağız. Böyle havalı olacak. Sonra alacağız. Gözlüğümüzü takacağız. Wow, güzel oldu mu?
Evet.
Bak bakalım, beğendin mi?
Evet. İkincisi de benimkini yap.
Şimdi seninkini yapacağız. Ben benimkini biraz daha sıkılaştırayım. Neredeyiz biz bu arada? Sen onu anlat istersen.
Bu, biz şu anda deniz kenarında oturuyoruz.
Neresi burası? İstanbul mu?
Burası, hayır.
Çin mi?
Hayır.
Nere bura?
Burası Bodrum.
Tamam. Bodrum'da sen denize girmeye mi geldin?
Evet.
O zaman şimdi gel seninkini yapalım.
Eğlenmeye geldim.
Eğlenmeye mi geldin?
Evet.
Eğleniyor musun?
Evet.
Tamam, şimdi
Atkı gibi değil mi arkadaşlar?
bu evet fular olarak kullanıyoruz. Şimdi denizden çıkınca senin kaküllerin de var. Kaküllerin çok güzel olur. Değil mi? Buraya bir tane bağ yapıyoruz. Sonra bu fazla olan şeyleri kenara alıyoruz. <laughs> Bence böyle de çok güzel oldu. Bak kendine. <laughs> Çok havalı.
İstemiyorum.
<laughs> İstemedin mi bunu?
İstemiyorum. Hayır.
O zaman benimki gibi devam edelim mi?
Evet.
Sonra buradan da bağlıyoruz. Bakalım nasıl olacak? Bunu şuradan.
<laughs>
Sen arkanı ben daha kolay yapayım.
Böyle. Sonra arkaya geçiriyoruz. Bağlıyoruz.
Anlat sen nasıl yaptığımızı.
Bağlıyoruz sonra.
Saçlarımız dağılmıyor değil mi böyle yapınca?
Evet.
Çok güzel oluyor.
Sonra saçlarımız gözlerimize gelmiyor.
Evet.
<laughs>
Nasıl olmuş? Wow, çok havalı.
Hepsi çok kolay.
Hepsi çok kolay.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.